Herkese merhabalar. İddaa Tahmin2.com sitesinin resmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 Eylül Cumartesi günü yaptığımız kuponların analizlerini beraber değerlendireceğiz. İlk kupondaki ilk maçımız Antalyaspor Beşiktaş. Antalyaspor'a 3.50, Beşiktaş'a 1.65. Bu maçın beraberlik oranına ise 3.20 oran verilmiş. Antalyaspor'un son maçlarına bakalım. Antalyaspor son 4 maçta 2 mağlubiyet, 1 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş son 4 maçta sadece 1 beraberliği var. 3 galibiyet, 1 beraberlik. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Antalyaspor 1 beraberlik, 1 galibiyet, 2 mağlubiyetle 15. sırada yer alıyor. Beşiktaş ise 3 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyetle 1. yani lider konumunda yer alıyor. İkinci maçımız Kasımpaşa Trabzonspor. Kasımpaşa'ya 3.50, Trabzonspor'a 1.61. Bu maçın beraberliğine 3.35 oran verilmiş. Kasımpaşa'nın son maçlarına bakalım. Kasımpaşa son 4 maçta 2 beraberlik, 1 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor ise son 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Kasımpaşa 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle 12. sırada yer alıyor. Trabzonspor ise 3 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyetle 2. sırada yer alıyor. İlk kuponumuz bu şekilde. Şimdi ilk kupondan oluşan bizim tercihlerimize göz atalım. Antalyaspor Beşiktaş'a maç sonucu 2 dedik. Oran 1.57. Kasımpaşa Trabzonspor'a maç sonucu 2 dedik. Oran 1.68. Toplam oran 2.64. İlk kuponumuz bu şekildeydi. İkinci kuponumuzun ilk maçı Liverpool Crystal Palace. Liverpool'a 1.14, Crystal Palace'a 8. Bu maçın beraberliğine 4.80 oran verilmiş. Liverpool'un son maçlarına bakalım. Liverpool son 4 maçta 3 galibiyet 1 beraberlik yaşadı. Crystal Palace'a bakalım. Crystal Palace ise son 4 maçta 2 beraberlik, 1 mağlubiyet, 1 galibiyet yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım beraber. Liverpool 3 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyetle 3. sırada yer alıyor. Crystal Palace ise 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle 11. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Köln-Leipzig. Köln'e 3.20, Leipzig'e 1.69. Bu maçın beraberliğine 3.30 oran verilmiş. Köln'ün son maçlarına bakalım. Köln son 4 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet yaşadı. Leipzig ise son 4 maçta 3 mağlubiyet, 1 galibiyet aldı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım beraber. Köln 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetle 7. sırada yer alıyor. Leipzig ise 1 galibiyet, 0 beraberlik, 3 mağlubiyetle 13. sırada yer alıyor.
Üçüncü maçımız Salernitana Atalanta. Salernitana'ya 6.80, Atalanta'ya 1.19. Bu maçın beraberliğine 4.50 oran verilmiş. Salernitana'nın son maçlarına bakalım. Salernitana son 3 maçta 3 mağlubiyet yaşadı. Atalanta'ya bakalım. Atalanta ise son 3 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Salernitana 0 galibiyet, 0 beraberlik, 3 mağlubiyetle 20. yani son sırada yer alıyor. Atalanta ise 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetle 10. sırada yer alıyor. İkinci kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi bu kupondan oluşan bizim tercihlerimize göz atalım. Liverpool Crystal Palace'a handikaplı 1 dedik. Oran 1.47. Köln Leipzig'e maç sonucu 2 dedik. Oran 1.56. Salernitana Atalanta'ya maç sonucu 2 dedik. Oran 1.19. Toplam oran 2.73. İkinci kuponumuz bu şekildeydi. Üçüncü kuponumuzun ilk maçı Inter Bologna. Inter'e 1.22, Bologna'ya 6.40. Bu maçın beraberliğine 4.30 oran verilmiş. Inter'in son maçlarına bakalım. Inter son 3 maçında 2 galibiyet 1 beraberlik aldı. Bologna'ya bakalım. Bologna ise son 3 maçta 2 galibiyet 1 beraberlik aldı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Inter 2 galibiyet 1 beraberlik 0 mağlubiyetle 4. sırada yer alıyor. Bologna ise 2 galibiyet 1 beraberlik 0 mağlubiyetle 6. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Charleroi Kulüp Brugge. Charleroi'ye 3.65, Kulüp Brugge'e 1.51. Bu maçın beraberliğine 3.45 oran verilmiş. Charleroi'nin son maçlarına bakalım. Charleroi son 4 maçta 2 galibiyet 2 beraberlik yaşadı. Kulüp Brugge ise son 4 maçta 3 galibiyet 1 mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Charleroi 3 galibiyet 4 beraberlik 0 mağlubiyetle 5. sırada yer alıyor. Kulüp Brugge ise 4 galibiyet 2 beraberlik 1 mağlubiyetle 2. sırada yer alıyor. Üçüncü ve son maçımız Atletico Madrid Atletik Bilbao. Atletico Madrid'e 1.47, Atletik Bilbao'ya 5. Bu maçın beraberliğine 3.10 oran verilmiş. Atletico Madrid'in son maçlarına bakalım. Atletico son 4 maçta 3 galibiyet 1 beraberlik yaşadı. Atletik Bilbao'ya bakalım. Bilbao ise son 4 maçta 2 galibiyet 2 beraberlik yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım beraber. Atletico Madrid 3 galibiyet 1 beraberlik 0 mağlubiyetle 3. sırada yer alıyor. Atletik Bilbao ise 2 galibiyet 2 beraberlik 0 mağlubiyetle 5. sırada yer alıyor. Üçüncü ve son kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi bu kupondan oluşan bizim tercihlerimize bakalım. Inter Bologna'ya maç sonucu 1 dedik. Oran 1.25. Charleroi Kulüp Brugge toplam gol sayısı 2.5 üst dedik. Oran 1.54. Atletico Madrid Atletik Bilbao'ya maç sonucu 1 dedik. Oran 1.49. Toplam oran 2.87.
Üçüncü ve son kuponumuz da bu şekildeydi. 18 Eylül Cumartesi günü yaptığımız kuponların analizlerini beraber değerlendirdik. Sizler de bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese bol şanslar diliyoruz. İyi günler.